Bir futbolcudan bahsetmiştiniz. Kendisi açıkçası ben duyunca çok şaşırdım. Hani beklemedim bir isim ki muhtemelen birazdan açıklayacağın zaman da Galatasaray taraftarı şaşıracaktır. O ismi bize zikreder misin?
Tabii. <laughs> Çok sevgili, ben hem dostum diyorum hem kaptanım diyorum ona. Sevgili Semih Kaya, kendisiyle çok uzun zamandır bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Onun gıyabında bu çalışmalara ben vesile olduğunu ifade etmeliyim. Ona da buradan çok sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Çok kıymetli bir insan.
Yani Semih Kaya'nın bu video tanıtımında emekleri var gerçekten.
Yani dolaylı olarak var. Şöyle anlatayım. Hani benim bu sürece dahil olmamda Semih Kaya'nın etkisi var aslında. Direkt videolar konusunda olmasa da şöyle ifade edeyim ben, daha açıklayıcı olması için izleyenlere. Semih Kaya yaklaşık 6-7 ay önce ben Galatasaray'ın özellikle bu kanunla çalınıyor. Cimbom Galatasaray, Galatasaray Cimbom diye bir marşımız var.
Evet.
O marşı ben şelpe ile çalmıştım.
İzledim ben de onu.
Yani eliyle çalma tekniğiyle çalmıştım bağlamada. Sonra Semih Kaya'ya göndermiştim. O da çok beğenmişti. Bir maç sonunda Instagram hikayesinde paylaşmıştı benim videomu, beni etiketleyerek. Sonra bazı Galatasaray hayran sayfaları da, haber sayfaları da bunu Twitter'da yayınladı. Daha sonrasında Galatasaray'da özellikle bu sürecin içerisinde olan kişiler, Onur Eriş başta olmak üzere beni takibe aldılar. Birlikte takipleşmeye başladık. Bir muhabbetimiz gelişti ve sonuç olarak Ankara Gücü deplasmanına geldiklerinde, şampiyon olduğumuz Ankara Gücü maçında ben de oradaydım. Onur Eriş de bizim ufak bir mesajlaşmamız olmuştu. Ben hani bir şeye ihtiyaçları olup olmadığını görüşebilir miyiz gibi şeyler söylemiştim kendisine. Orada bir ilk kez sohbet etme imkanımız oldu kendisiyle. Daha sonrasında zaten o gün şampiyon olduğumuzda maçtan sonra futbolcuların biliyorsunuz Freed From Desire şarkısını hep beraber Sergio Oliveira önderliğinde söylediğini görmüştük.
Evet.
O şarkı aslında çok büyük ses getirmişti. Daha sonrasında sevgili Onur Eriş bana böyle bir fikri olduğunu ifade etti. Ben de bağlamayla çaldım. Disco havasında bazı ritimler ekleyerek şarkıyı havaya kaldırdık. Ve daha sonrasında Sacha Boey klipte saz çalan olarak gözüktü. Ve diğer oyuncular da Sergio Oliveira DJ'lik yapıyordu hatırlarsanız. Olmadı.
Yani esasına bakıldığı zaman Sacha Boey forma tanıtımdaki bağlama şovuyla Icardi'nin transfer tanıtımdaki o şovların hepsinde sizin ve ekibinizin payı var. Geçen sene Icardi Simge Hanım'la çıkmıştı. Bu kez herhalde 3 kişi çıkarlar. Üçüncüsü de siz olursunuz. <laughs>
<laughs> İnşallah, inşallah. Galatasaray şampiyon olsun. Bizim için en büyük mutluluk bu olacaktır. Biz de tabii benim için gurur olur. Rams Park'ta Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarında yer almak benim için bir hayal ve inşallah bu hayali gerçekleştirebilirim.